Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizinle Minecraft çekeceğiz. Rehber değilim, öylesine çekiyoruz işte. Kuzenim yanımda. Merhaba deyiz.
Merhaba.
Mikrofonda ne olur ne olmaz diye. Konuşurken mikrofona bakalım. Ses çok iyi gelmeyebilir bu arada.
Tamam. Merhaba.
Ağzını da sokmadım tabii. Tamam. Neyse. Birkaç mod yükledik. Filan. Bu odun ne? Heh.
Ben kırıyorum.
Tamam. Bonus sandığı açık yaptık. Yarı yarıya Yağız. Tamam mı? Yarı yarıya.
Tamam. Ben ev yapmak için onu topluyorum. Sen ne yapacaksın?
Ben mi?
Ay. Tahtaları yaptım.
<laughs> Sen bil. Ben de tembellik yapayım. Konuşayım işte biraz anlatayım. Flan's mod yüklü. Ben anlatacağım modu. Flan's mod, Balkon's Weapons, başka ne mod yüklü? Secret Rooms var.
Base minimap var.
Ya şeyler önemli değil ya.
Illuminating var.
Onlar önemli değil. Neyse ben sağ ol.
Al sana tahta kılıç attım.
Çok... Benim tahta kılıca ihtiyacım yok. Benim zaten şeyim var, silahım var. İşte ben silah aldım başlangıçta. Mod var. Madem mod var, hazır kullanalım. Neyse. Ben de kullanmamaya çalışacağım. Şöyle koyalım ben. Yiyecekler. Şöyle koyayım. Yanlışlıkla silah almayayım. Silah göstereceğim size. Tabanca aldım. Normal makine tüfekler falan da ben çok abartmayayım diye tabanca aldım. Gördüğünüz gibi. Çalışıyor. Evet, ne var ne yok Yağız? Yağız.
Ha.
Orada mısın?
Evet.
Tamam. Bağlantı kaybediliyor olabilir. Alo Yağız.
Hı.
Duyuyor musun beni?
Evet.
Hı, tamam. Neyse. Gerçi yanında. Evet, ne yapıyoruz bize? Ben tembellik mi yapsam, ava mı çıksam? Ne?
Hava çık bence.
Evet. Kapımıza gelmiş.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ben bunu boşuna harcayamam.
Taş da toplayalım. Vur.
Taş mı?
Taş evet.
Yok, acele.
Ev için.
Tamam, ben ava çıkıyorum. Kayıp olma.
Ben mi kayıp oluyorum?
İnsan ol bir de.
Ya. Vur.
Ben
Odun topluyorum. Nasıl kayıp olacağım? Ve evde yapmadık da.
olsun. Sandığın yanından ayrılma.
Ha?
Nerede buluş? Sandığın yanında buluşuruz işte.
Tamam.
Bakalım.
Işınlanma var zaten ya, önemli değil.
Reis Minimek gördüğünüz gibi. Sandık belli olmuyor ama Reis Minimek'te yok. Reis sandığı görmüyorum.
Zaten birazdan ev yaparız. Şuraya sandık diyor atıyorum. Sandık yazıyorum şuraya. Sende görünüyor mu?
Ne?
Waypoint.
Bakın hayır.
Niye görünmüyor ya sende?
Bilmiyorum. Silahın avantajları işte.
Biz aç kalmayacağız diyoruz.
<laughs> Tamam aşamayalım.
Kalmayacağız zaten. Bu ne? Tavuk. Tavuk için hiç silah kullanılmıyor. Yumurta da geldi ha.
İyi. Oh, 40 tane odun oldu neredeyse.
Hı, evet. Tohum iki tane olsaydı.
39.
Tohum, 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 tohum.
Hadi ben az şey toplayacağım Uğur.
Heh, tohum. Bakalım bir dakika.
Uğur.
Dur bir dakika, işim var. İki tane tavuk olsun.
Tamam.
Öf ya, bir tane tavuk kalmış. Sevgili tavuk. Sana şunu vereyim mi? Al sana tavuk. Gel şimdi benimle beraber. Bak tavuğu evcilleştirdim, gördün mü? Nereye gidiyorsun?
Buğdayla öyle mi oluyor da?
Ha?
Ben onu da şey olduğunu sanıyordum.
Yok valla elimde buğday tutuyorum da. Yoksa kılıcı aldığında gelmez bak. Gördün mü?
Ay tohum tutuyorsun değil mi?
Tamam tutuyorum.
Tamam.
Sırf yemek için yapıyor bunları.
Ben yine onun buğday olduğunu sanıyordum. Bunda falan öyle ya.
Neyse, zaten ölecek. Yok buğday değil.
Oyuna buğday diyor.
Koyun. Tavuk bu. Farklı bir hayvan.
Yiyorum.
Ne oluyor? Eyvah. Gece oluyor.
Yapma Uğur sakın.
Ne?
Sile falan.
Ne?
Gece oluyor diye.
Ne yapmayacağım ya, ne?
Tamam.
Üzgünüm yine.
Ha?
Oo, headshot. Ha, oldu. Elma! Elma!
Uğur ilk gün burada kalalım bence. Ben bir tane maden kazdım, burada kalalım.
Tamam.
Minik bir tane.
Madende mi yaşayacağız?
Hayır tabii ki de ev yapacağım ben, merak etme.
Neyin tantanasını yapıyorsun? Şu kapatayım.
Uğur gece oldu.
Gece mi oldu? Yani ne demek istiyorsun anlamadım ben. Madende mi yaşayacağız yoksa ev yapacağız mı buraya ayrıca?
Yapacağız tabii. Ama ilk gün ha.
Bak yes. Dedi. Ah bir dakika dur. Sarı kaskıyla. Eşya boyamayı göstereyim size arkadaşlar. Peki al bir tane çiçek. Koy şuraya. Çıkar boyasını. Şu boyasından bir tane koy şuraya. Böyle gördüğünüz gibi. Tak kafana gitsin. Lan ne gidiyorsun?
<laughs>
Ne ya?
Ben az daha odun toplayacağım.
Sen demir kaskı nereden buldun?
Ben mi? Ne? Bende demir kas yok.
Ha kafanı mı sokayım?
İçinde mi lan o?
Burada mı yaşayacağız?
İlk günlük orada kalacağız.
Ocak var mı bari?
Yapayım mı?
Bir zahmet.
Peki.
<laughs>
Yoksa ne buldun? Ha. Evet. Ha, ne?
Biliyorsun. 3 tane elma buldum burada hayatta.
Oha. Ama sen
10 tane et getirdim. 4 tane, yok 14 tane et getirdim. 4 tavuk getirdim.
şunları alalım Uğur.
Abi bir elma daha düştü. Ben de, bir tane daha elma.
<coughs> Uğur alıyorum sandığı.
5 elma buldum. Al.
Bunu da aldım.
Ne aşk olsun ya. Her şey alıyorum. Al, al onu da al, onu da al.
Şu bir tek meşale, bir meşale kalsın burada.
Bayağı iyi elma düştü.
Şuna inek. Ete gerek yok bence daha fazla.
Evet bence de.
Evet yorum. Her şeyi yorum yapacağım değil mi?
Allah Allah.
Nereye gidiyorsun sen? Ha içeri mi? Meşale yapsaydın daha iyi. Ben yapmışım.
O sandım meşaleleri.
Ocak yapsana.
Bekle.
Neden giden çalışması yaptın ki?
Bilmiyorum ya görüntü. Yer sıkıntısı.
Yer yok görüntü diyorsun sen. Halan yok. Görüntü diyorsun. Zaten taşınacağız buradan.
Biliyorum. Maden olsun burası.
Oh, tamam.
Hadi yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ocak. Sen ocak yap demedin mi bana?
Ne olacak ya? Değil mi?
Dedim ya.
Barış şuradaymış bu ara.
Heh. Başlamış.
Düzelttim her şeyi.
Evet düzeltmiş.
Too many items sayesinde. <laughs> Yes.
Ha.
Şu şey Mobi X-Ray'i kapatsana. Bu şey yapalım.
Şey için bakmıştım ama düzeltmiş misin diye.
Evet, kronometreyi açmadım.
Ha?
Kronometreyi açmadım. 10 dakika olmuş mudur?
Neyse boşver. Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, burada sonlandıralım bu bölümü. Diğer bölümde görüşürüz.
Uğur bir ev yapıp çekin bence.
Efendim.
Ev yaptığımızda başlayalım çekmeye.
Yok. Öyle mi yapalım? Ev yaptığımızda çekmeye devam edeceğiz o zaman.
Evet öyle.
Birkaç dakika daha. Şimdi ne yapıyorsun sen?
Hı? Hadi biraz odun toplayacağım ben şuradan.
Sen ne yapıyorsun şu an? Bilmiyorum.
Sen istediğini yap.
Tamam.
Sığınaktan çok uzaklaşma da.
Bir şey olmadı.
Ah, ah, altın zırhlı zombi.
Dur geliyorum, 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 geliyorum.
Ah!
Lan hani nerede?
Şurada.
Dur, dur geliyorum. Nerede?
Şurada.
Lan nerede?
Görmüyor musun sen?
Görmüyorum. Mobi X-ray açayım. Yok.
Kazma sen nasıl görmüyorsun?
Şu tarafta mı? Kazmadayım bak, öldürürüm tren var. Ha onu dedim. Ben doku hatası var o yüzden.
<laughs>
Lan bakma bilme.
Dokuya geliyorum.
Ya bari zırh çıksaydı ya.
Ya. Ne ya? Ha.
Hayatın bana borçlusun.
Uğur geniş bir ev yapalım.
Efendim.
Tamam mı?
Tamam.
Sen de odun topla bence.
Baltam yok, nasıl toplamı bekliyorsun?
Ha doğru.
Animated player yok değil mi? Heh, tamam.
Yok yok.
Skin'imi göstereyim size arkadaşlar. Böyle işte.
Kahraman adamın kahraman skini. Bak Uğur hala video mu çekiyoruz?
<laughs> Çekiyoruz hala.
Ha tamam tamam.
<laughs> O zaman sonlandıralım madem çok istiyorsan.
Ben de al. Attım. Hayır hayır.
Evet. Balta nerede?
Attım ya sana.
Hakan balta. Heh, hı.
Bir odun kesip bırakacağım arkadaşlar.
Ha?
Huş odun kesmiyorum.
Kes bence.
Huş ağacı sevmiyorum ben ya.
Uğur, huşudundan bir şey yapmayacağım ben.
Lan aa, Timber mod yüklüydü. Çok güzel ya.
Aa, bende Timber mod çalışmıyor.
Çalışmıyorum, ben de çalışıyorum.
Timber mod ne?
Tamam. Ya, Yavuz sus.
Bir odun kesiyorum, bütün odunlar şey oluyor. Boş ver sen şimdi, sonra anlarım. Timber mod yüklü olduğu için ağacın en altını falan kestiğimizde diğer geri kalanlar dökülüyor.
Sen malsın.
Hava peki.
Ah, bende de o çalıştı.
Ben de çalışınca öyle oldu. Bak ben sayemde ha.
Aynen.
Timber mod olmasa biz ne yapacaktık ya?
Ölecektik, geberecektik.
Keşke bile. Ben acıktım.
Allah Allah, takıldı ya.
Bu senin sorunun.
Çünkü sen malsın, hiç takılmıyor.
Bilgisayarı iyi olacak. <laughs> İnşallah ses duyuluyordur.
Ah, ha, seni örümcek sandım.
Örümcek. <clears throat> Yağız.
Hı.
Git ötede yaşa.
Ah, ötede yaşamayacağım.
Şey yok.
Uğur, elmas zırhlı zombi çıkıyormuş.
Hallederiz ya.
Ha?
Ne? Elmas zırhlı mı?
Büyük ihtimal çıkmaz ya.
Yok.
Hiç görmedim.
Çıkmasın zaten.
Çıkamaz ki zaten. Hiç görmedim.
Zaten çıkmasın.
Allah. Lan zombi dedik, zombi çıktı ya. Bu nedir?
Korktukça ben öldürürüm zombiyi.
Dur. Ben dolaşacağım biraz.
Zombi de... Nerede zombi? Örümcek geliyor. Hoş zombi ya.
Ay.
Lan. Tabancayı kullanmayı bilsem de. Oo, ip geldi, çok iyi.
Of.
Bir tane daha ip lazım bana.
Yeryüzünde şey var.
Ne var ya?
Yarasa var. Ya bak, Timber mod yine çalışmıyor bende.
Kazmalar... Timber mod kazmalarla çalışmıyormuş duyduğum kadarıyla.
Ha?
Yok bir şey.
Ha tamam oldu. Sen odun kesince benimki de oluyor. Uğur kuş da al.
Kuş mu? Almam ben kuş.
Kuş. Parkesini huştan yapacağım ben.
Ha öyle mi?
Ha, huş ağacından değil tabi, odundan. Ay tahtasından.
Tahmin etmiştim zaten.
Yoksa niye alayım ki ben huşu? Park için kötü.
Öf ya!
Hayır. Korkuttun lan beni.
Anlamadım. Bitmeye... Tamam. Bana şey versene ip. İp versene bana. İşte, ip. Sağ ol. Ellerini de akıyormuşsun.
<laughs>
Hadi. Oo, iki tane elma buldum. Ama uçtu galiba elma. Ne oldu elma? Gördüğünüz gibi ekmek bulacağım arkadaşlar. Bu arada bizim dilimizde ekmek bulmak şerefsizlik demek.
Neyse gördüğünüz gibi ekmek bularak yağ yaptım. Ekmeğimizi bandıra bandıra çıkaracağız. Daha ok yok işte. Neyse bölümü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Ev yapınca tekrar çekeceğiz.
Ev yapınca videoya devam edeceğiz.
Uğur biraz odun kassana.
Bir dakika, bir sessiz olsan bir şey yapacağım yalnız. Odun keserim. Acelesi yok.
Tamam.
İyi oyunlar arkadaşlar.
İyi oyunlar.
Diğer bir sözümü bölmesem bile demeyeceğim size, demeyeceğim. İnadına demeyeceğim.